Çabuk çabuk çabuk. Yeah. Sevgili Anadolu yakasılılar. Yani neden o videoda beni böyle gömüyorsun, kızınla güzel anlarını paylaştın diye?
Scooter'a binecektik.
Yani sağ ol. Yani, yani sağ ol.
Ay ay dur. Geliyoruz şimdi. Nerede arıyoruz? <laughs> Yavaş. Minişkom. Vina. Vina. <laughs> Minoşkom. Bugün nereye gideceğiz? Bugün seninle scooter binelim mi?
Binelim, binelim.
Nerede scooter'ın? <laughs> Ben ama önce antrenmana gideceğim. Sonra gelince bineceğiz, tamam mı? Tamam mı Meleğim? Önce antrenmana gideceğim. <laughs>
Ben de arkamı dikmek istiyorum.
Ay kıyamam sana. Nereye, benle mi gelmek istiyorsun?
Ben de kendim.
Peki antrenmana benle gelince ne yapacaksın antrenmanda?
Başlık oynayacağım.
Basket oynayacaksın. Peki
Ne koydun mi?
unicorn mu giyelim?
Ne koydun?
Ha, gel burada oturduk gel. Gel burada giydireyim sana. Orada mı giydireyim? Tamam oturdum meleğim. Unicorn mu giyelim meleğim, gel.
Ne koydun?
Gel bakalım unicorn giyelim. Ay pardon.
Baba yatağım.
Yatayım babacığım. Ah, gel.
Uyan.
Vina, bugün ne günü biliyor musun? Bugün ne günü biliyor musun? Scooter günü. Scooter'a bineceğiz bugün. Aşırı sevindi gördüğünüz gibi.
Müge Boz. Böyle de bir vlog girişi. Bir anda Vina aşırı güzel giyindi. Parka da scooter'a binmeye gidiyoruz. Neden vlog çekmeyelim ki dedik.
<laughs> Katılıyorum.
<laughs> Vlogun girişiyle ilgili başka da söyleyeceğim bir şey yok.
Benden çıktı zaten.
Miniş?
Nereye gidiyoruz?
Kanyo.
Ha? Diyoruz.
Kanyon mu dedi o?
Kanyon dedim.
<laughs> Kanyona mı gitmek istiyorsun? Ya bu çocuk gerçekten çok minik ve çok tatlı oldu. Ya böyle oturuyor arkada resmen. Rockstar gibi.
Minişkom, bir gözlüklerini çıkart da görelim ya. Evet, bravo sana.
Baba gelince kadar mı?
Ben de mi çıkartayım? Ben de çıkartacakmışım gözlüğümü. Çıkarttım güzelim. Ne yapsın mı güzelim anne?
Birinci kadar.
Anne gözlüğünü çıkartır mısın sen? Çıkarttı güzelim. Hepimiz çıkarttık gözlüğü.
Şimdi hepimiz aynı anda takalım mı gözlüğümüzü?
Hadi. bir iki üç deyip gözlüğü takıyoruz.
Bir.
iki, aç sen de çabuk.
Hadi.
Çabuk aç gözlüğünü.
Bir, iki, üç.
Tak bakalım.
Bak baba taktı. Çabuk çabuk çabuk.
Tak çabuk.
Yeah.
Müge'nin en sevdiği an geldi. Bizim vlogların değişilmez anı. Emekli albay. <laughs> Müge Boz. Peki.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Peki.
Bunu şu an burada konuşabiliriz. Vina'ya soru sorduğun videoyu çekerken. Ben arkada <laughs> masumca uyuyorum. Ayaklarımı oraya uzatmışım. Neden kadrajı e, bir tık şöyle yapamıyorsun da benim ayaklarım orada görünüyor?
Ayaklarımı almadan.
Herkes bu koca ayak kimin, koca ayak kimin demiş. Halbuki ayaklarım koca da değil yani.
<laughs>
<laughs> Ne?
Yine
Tamam, çıkartayım.
ben çıkartayım mı?
Yani neden o videoda beni böyle gömüyorsun, kızınla güzel anlarını paylaştın diye?
Yani tabii ki de gömmüyorum ama atlamışım.
Atlamışım.
Kadraja dikkat etmemişim. Çocuğun minişim, minişimin ışıltısı gözlerimi... <laughs>
Neyiz? Yani sağ ol. Yani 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 sağ ol. Neyse yani işte Caner'in beni böyle gömmüş olduğu da e, kayıtlara geçsin.
Buraya koyalım zaten şeyi. O videoyu. <laughs>
Ha bir de burada, bir de burada olsun ayaklarım.
Ne oldu kuzum?
Minişim ne oldu bir tane? Neyi istiyorsun? Ne var orada?
Bakayım. Meleğim ne istiyorsun? Bir şey yok burada.
Bir şey yok, kitap var.
Bunu alamayız. Cebinde anahtar var. Cebindeki anahtarı al kuzum.
Evet, evimizin anahtarı da Vina'nın cebinde olması yine benim <laughs> kontrolcü annelik duygularımı harekete geçiriyor. Meleğim, bir taneciğim, söyle.
Ne oldu güzelim?
Annen seni çok seviyor. Annen sana kurban olsun demiyoruz.
Ne istiyorsun?
Bu enerjiyi, kurban bilincini asla söylemiyoruz. Annen çok öpsün seni. Annen çok sevsin seni olarak update ettim. O da
Anne çok öpsün.
Anne çok öpsün seni, çok öpsün anne.
Oo, evet güzelim. Çok sevsin.
Bir şey söyleyeceğim ama sen şu kemerini bir böyle düzgünce takar mısın? Bak kollarını çıkartmışsın. Abi kollarını çıkarıyor sürekli. Ne yapacağım? Aferin. Bak böyle gidiyoruz, tamam mı? Çok güzel oğlum. Bak hepimizin kemeri var. Kamu spotu. Bak babanın da kemeri var.
Ne diyorduk ya en son bir şey diyorduk.
Miniş'in kemerini çıkartması. Senin benim ayaklarımı
Ne yapmam? Ne yaptım yani?
paylaşman.
Ben ne yapayım?
Yani önemli olan zaten ayaklarımın orada pis olması.
Ben orada senin ayakların o kadar güzel geliyor ki bana, o yüzden yani kimsenin dediği senin her yerin güzel benim için bebeğim.
Çünkü canım sevgilim. Güzelim ama işte sürekli topraklanayım, topraklara basayım, kuma basayım diye ayaklarım pislenmiş.
Hiçbir yerini bir yerinden ayıramam. Terlik giymemişsin işte toprakta şey olurken
Toprak olmuş ayağım. Neyse, gördüğünüz gibi kocam benim her halimi beğendiğini söyleyerek bu tartışmayı e, anında sonlandırdı.
en azından
Miniş!
aslan mı geldi yoksa?
Bu arada nereye gidiyoruz? E, karşıya geçiyoruz. Anadolu yakasında Kalamış'ta Atatürk e, Parkı varmış.
Atatürk.
Evet.
Atatürk!
Atatürk yaşasın.
Minişim, anneanne sana hangi şarkıyı öğretti? <laughs> Annemler bir hafta bizdeydi. Annemin nereden aklına geldiyse Vina'ya İzmir'in marşını söyledi. İzmir'in marşını Vina aşırı derecede sevince İzmir'in marşı şu anda bizim evde sürekli söylenen bir şey haline geldi yani.
Hatırlıyor musun kuzum? Bakalım.
Tım kodududu.
Evet, altın güneş orada sırmalar saçar bir tane.
Evet, altın güneş orada. Söyle bakalım şarkıyı.
Altın kodududu.
<laughs>
Evet. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Şimdi sen söyle minişim.
Altın kodududu.
<laughs> Harikasın, bravo.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Benim ortaokulda e, koroda olduğumu biliyor muydun?
Müzik öğretmeninle tanışmak istiyorum.
Nedenmiş? Benim kulağım çok iyiydi bir kere. Ben konservatuvarda kazanmıştım. Hey yavrum hey. Sesim güzel değil ama.
Ne diyor annesi?
Çok güneş geliyor annesi. Canım benim.
Güzelim.
Sen güneşin ta kendisisin bir tanem.
Aa, güneş geliyor. Ay ay dur. Geliyoruz şimdi. Nerede arıyoruz? Kaykay pistini arıyoruz. Neredeymiş kaykay pisti? Aa, burası ne minişim?
<laughs> Canım benim. Bebeğim.
Bebeğim.
<laughs> Bir tanem.
Scooter'a binecektik.
Bir tanem.
Anneye sarıl. Koş anneye sarıl.
İçi.
Koş anneye sarıl.
Düştü mü? Ne oldu bu çocuğa bir anda?
Evet, düştü, çamura düştü. Nike, Onaranlar Kulübü ve Kadıköy Belediyesi'nin ortaklaşa yaptığı basketbol sahası, plaj voleybolu ve kaykay pisti. Harika bir yer olmuş böyle gençler için. Müthiş. Harikasın.
Evet, bu park buluşmamızda canım arkadaşlarım, Dilara'cığım, Ceren'ciğim, Ersin'ciğim ve Aysu'cuğum var. Ters ışıkta kaldınız. Aa, doğru ışığı yakalayan tek kişi Dilara oldu. O yüzden buraya gelin. Bu, bu Anadolu grubu. <laughs> Anadolu yakasında oturuyor hepsi. O yüzden biz de bu sefer artık bir seferde biz Anadolu yakasına gelelim deyip buraya geldik. Vallahi buranın sahili bir başka, bilmiyorum. Sevgili Anadolu yakasılılar.
Şöyle bir poz versene denize karşı.
Harikasın.
Miniş. Hadi nasıl ineceksin? Ay benim güzelim.
Ah, bir, iki, üç.
Atla hadi. Bir, iki, üç. Hoppa.
Evet, harika.
Hadi. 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 Oo, bravo.
Sona geldik, dur.
Dur, dur, dur. Bravo sana.
Bravo sana. Alkış Vina'ya.
Yay!
Sporu kimse durduramaz. Harika. Oo, Advance'e geçti be. Minişkom. Böyle yap ayaklarını. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Evet, evet, evet.
Wow.
Bebeğim yüreğine inecek sanki. Öyle bir havam var.
<laughs> Yani evet.
Çok rahat duruyorsun burada. Bravo sana be. Çok dengelisin, harikasın.
İşte Oscar'lık olduğum anlar. Gayet her şey okeymiş gibi düşünüp içimde Allah dediğim zamanlar.
Hoppa. Yani tek eksik kaykay aslında. Kayıyor çocuk ama kaykay pek şey yapmıyor.
Kaykay nerede ha?
Kaykay kullanmıyor. Gördün mü?
Woo!
Aa.
Woo!
Kendine devam, güven, devam. Devam, bırakma.
Hadi yapabilirsin. Aferin sana.
Yapabilirsin, devam.
Evet, kaykay sonrası güzel bir balıkçıya oturduk ve dans ediyoruz.
Minişko arabaya biner binmez uyudu. O kadar kaykay macerasından sonra. Kaykaydan çok ama kendi kaymaya çalıştı. <laughs> Kendi daha çok kaydı.
Kay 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 değil, kayma kayma macerasından sonra demek istedim.
Aynen. Kaykaydan çok o rampalarda kendi kaymayı daha çok tercih etti. Ama işte böyle sürekli götürsen falan filan kayar yani o çocuk ya. Görüyor ediyor falan. Görsel hafıza bir kere.
Evet, kaykay yapan çocukları görünce bayağı şey yaptı, etkilendim.
Evet, bakıyor böyle.
Ama bence bu vlogun en bomba noktası. Ya senin Vina'yı o kadar özenle giydirip <laughs> sırf o scooter'a binecek diye böyle hayallerinle daha scooter'a ayağını koymadan bir de yani her yeri çamur olmuş bir halde geldi.
Evet bebeğim ya.
Hayatımda ben Vina'nın hiçbir zaman bu kadar çok kirlendiğini görmemiştim.
Ben de o kadar net, e, o kadar net e, <laughs> çamura battığını ben de görmüştüm.
Ya bu kadar böyle çamura batmış bir halde. <laughs>
Ama öyle de çok tatlıydı ya.
Canım benim nasıl üzüldü ya, giydirmiş.
Üzüldüm.
Bir kere bile scooter'da görüntü alamadı.
Bebeğim yani işte hassasım.
Canım benim.
Aldım canım, ne çamurlu aldım işte.
Çok az.
Çamurlu da tatlı.
Hayır, çamursuz alamadım işte. Ortaya mı koyayım böyle?
Ben de nereye istersen koy güzelim. <laughs> Şuraya koy, yana koy. Yani bende de böyle beyaz sneakers, herkeste vardır zaten o beyaz sneakers'ın kirlenmesi tiki.
Bende yok.
Yok mu?
Bence beyaz sneaker zaten pisken çok daha iyi.
Kirlenmeli mi? Hadi ya.
Mutlaka birazcık kirlenmeli. Benim artık eski tarzımdan eser kalmadı.
Canım benim, bohem sevgilim.
Rock'n'roll günlerim. Ya evet, ayakkabılarım temiz.
Artık bitirelim bence.
Benim bu park edemeyişim de vloga damgasını vursun.
Yani bitirelim, evet. Bitirelim. Çünkü burada bayağı bir manevra yapacağız gibi geliyor. Şuraya kıvrılıp uyuyacağım yani.
Ya Vina için sağ kapı açılacak diye şey yapıyorum.
E tamam, bir hamle de yapar bunu.
E tamam yani bitti. Bir hamle daha yapmayacağım.
Biraz daha gel. Hadi gelme gel. Gel.
Bu da sana son hamle.
Gel. Hadi gel.
Gel sen.
Gelme.
Sen kapat.
<laughs> Evet bebeğim, orada bak yansıyor. Ee,
<laughs> Korkunç bir ışık.
<laughs> evet korkunç bir şey.
Ya suratlar. <laughs> Ya şu dramatik halimize ne söyleyebiliriz ya? Allah aşkına insanlar bizden korktu. Bu da böyle bir vlogtu. Ama benim için bu vlogun en can alıcı kısımlarından bir tanesi de Vina'nın asla pes etmeyerek o rampaya çıkmaya çalışmasıydı.
Evet, destek de verdin sağ olsun. O çorabının çıkart hamlesiyle onun başarmasını istedin.
Evet. Çünkü çocuklar için, hayır çocuklar için çıplak ayaklı olmak çok önemli. Yani yeri tanıması, ayaklarıyla kavraması, hissetmesi, nereye bastığını anlaması ve ona uygun hamleleri yapabilmesi için mutlaka yerle temas etmesi gerekiyor.
Hissetmesi.
Biz sürekli ayakkabı, çorap giydirerek zaten dünyadan kopmuşuz. Çocukları da koparmaya çalışıyoruz. O yüzden her bulduğum fırsatta Vina'nın çoraplarını ve ayakkabısını çıkarıyorum.
Bu da bebekliğinden beri çok çorap giymiyordu zaten. Yani bebekken bile giymiyordu.
Evet.
Çıkart. Bir de onu böyle teşvik etmek şey yani işte önemli.
Evet. Çünkü işte çocuklar yardım, aynen.
Kendi başına bir şey yapması.
Onlar yardım isteyince siz onlara yardım edin diyorlar ya hani.
Aynen. Bir iki kere bana iki üç kere böyle düşünce baba diye elini uzattı. Orada tabii ki babası. <laughs> Elini, elimi tuttum ve birazcık destekledim.
Elini uzattı.
Neden bunu burada söyledim bilmiyorum ama.
Ay canım, babalıkla ilgili bir şeyler söylemek istedim çünkü.
Yani işte bir cesaretlendirmek, çocuklara böyle sorumluluk vermek en küçük yaştan önemli bence ya. Biz de vallahi yolda öğreniyoruz.
Bence
O kadar hani açıkçası çok fazla bir bilgimiz yok.
öyle.
Böyle kitap okuyup hatim indirmedik.
Hiç bilgimiz yoktu. Ben her zaman empati kuruyorum.
Bebek öğretti yani zaten her şey.
Ben her zaman empati kurdum. Bana, ben şu an bebek olsaydım, konuşamasaydım, hiçbir şey yapamasaydım, bana nasıl davranılmasını isterdim diye düşünüp hep oradan empati kurdum.
Ha. Ebeveynlikle ilgili bizim kendi işte neler yaptığımızla ilgili video isterseniz yorumlara yazın. Bir gün belki kamerayı açıp yaptıklarımızla ilgili birazcık sohbet ederiz.
<laughs> Bu benim <laughs> nasıl beslendiğimi anlatacağım <laughs> deyip bir senedir.
Evet bebeğim ya. Evet bebeğim.
Bebeğim bu videoyu niye çekemiyoruz ya? Çünkü sen bana yardımcı olmuyorsun.
İnsanlar bekliyor. Hayır, insanlar bekliyor. Ben sen iste.
Hep vlog çekelim, vlog çekelim diyorsun.
E sen iste çekelim bebeğim.
E istiyorum, ben hep istiyorum.
Ben yazıyorlar bebeğim ya. Sürekli nasıl besleniyorsun video bekliyoruz diye yazıyorlar.
Çok haklısınız, çok.
Bebeğim tamam çekeceğiz. Ben halledeceğim.
Çekemedim, çekemedim.
Artık e, Vinoş'u alıp yukarı çıkmamız lazım. Vinoş uyudu şimdi. Bir dahaki bölümde görüşürüz.
Bye bye. <laughs> Ya bu dramatik.
Ya bayılıyorsun şu korku film şeyi. Bebeğim sen korku filminde falan mı oynasan?
Ben korku filminde oynamak istemem.
İster miydin?
Çünkü bir kere bence korku filmi oyunculuğu çok zor bir oyunculuk. Yani.
<laughs> Onu zaten anladık bu videoda.
Hayır.
Yani hayatta en zorlandığın şeyler düşünsene.
Ne kadar ne kadar zorlandığını anladım. Evet doğru bebeğim ha.
O çıkıyor, bu çıkıyor, böyle deli gibi korkmuş gibi yap falan filan.
Hadi arkadaşlar kapatıyorum. Bay bay.